Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Acı sevenler için bugün çok lezzetli bir acı biber turşusu yapıyorum arkadaşlar. Yapımı farklı bir turşu. Sizlerin de beğenip yapacağınızı düşünüyorum. Önce biberlerimi yıkadım, ayıkladım. Kızdırdığım tavama bu şekilde kuru olarak koyuyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Üzerine bir ağırlık koyuyorum. Bastırarak biberlerimin kızarmasını sağlıyorum. Kızaran tarafını şu şekilde çeviriyorum. Hem lezzet olarak hem görsel olarak turşum çok güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz farklı biberlerden yapabilirsiniz. Tekrar diğer tarafında aynı şekilde ağırlığı koyuyorum üzerine bastırarak. Diğer tarafında biberlerin kızarmasını sağlıyorum. Bir kenara alıyorum. Tavaya biraz yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar. Ayıkladığım sarımsaklarımı ilave ediyorum. Sarımsakları hafif soteliyorum. Yarım çay bardağı sirke koyuyorum. Yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Biberlerimi de karıştırarak 2-3 dakika bu şekilde pişiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Biberlerim pişti arkadaşlar, bakın.
Kısa sürede hazırlanan bu turşumu sizlerin de çok seveceğinizi düşünüyorum.
Altını kapatıyorum. Yaklaşık 3 dakika pişirdim. Kaynadıktan sonra kavanoza koyuyorum. İster hemen tüketebilirsiniz, isterseniz daha sonra açıp tüketebilirsiniz. Kapağı vakumlandıktan sonra. Suyundan da ilave ediyorum. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi koyabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız, elinizde hangi imkanlarınız varsa. Şişenin ağzını güzelce temizliyoruz. İster bezle temizleyin. Bu şekilde. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Lezzet olarak, görsel olarak çok güzel oldu. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.